Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Eymen'le yeni okula başlayacağız. Size o okulda gösteririz çekebilirsek. Öpücük at. <laughs>
Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Şimdi wrap yapıyorlar. Önce krem peyniri sürüyorlar, sonra zeytini sürüyorlar, sonra e, salatalık, havuç, domates koyuyorlar. Sonra sarıyorlar. Sardıktan sonra da yiyorlar, tadına bakıyor. Evet, şu an öğretmen tadına bakıyor. Hmm, çok beğendim. Eymen de yapacak öğretmenin anlattığı gibi. Evet, şimdi yaptık, yiyor. Bakalım beğenmiş mi? Yemedi kendisi. Bana verdi.
Beğendin mi bunu?
Kendi, sonra havuçla salatalık yemeyi tercih etti. Şimdi balon boyuyorlar arkadaşlar. Uçan balon bu. Sarı, Eymen'in balonu sarı. Arkadaşınınki kırmızı. Mavi ile yeşile boyuyor. Şimdi balonunu boyayacak. Turuncuyu tercih ettim. Bakalım şimdi turuncuyu da nasıl boyayacak göstereceğiz size. Evet, şimdi turuncuyla boyuyor.
Birlikte tamam, ben tutuyorum.
Benden yardım istedi. Yardım ediyorum.
Sen boya.
Bakın turuncuyla pıt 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 boyuyoruz.
Turuncuya mı boyuyorsun?
Bu turuncu da çok güzel rengi. Evet, şimdi öğretmeniyle birlikte serbest zamanda kepçesiyle oynuyor. Bakalım neler yapacak. Öğretmeninde de iki tane mavi kare var. Evet, dit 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 arabayı kaldırdı. Dit düşürdü şimdi. Evet. Yeniden kaldırmak istiyor ve köpük oyununa geçtik. Arkadaşlar şimdi bu köpüklerin içerisinde uçaklar sakladık ve yemek vakti. Eymen sadece makarna yemeyi tercih etti. Diğerlerini yemedi tabii ki de.
Herkese merhaba arkadaşlar. Eymen şimdi gökkuşağıyla oynayacakmış. Al bakalım. Oo, rengarenk. Eyvah düştü. Kırmızı, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, açık yeşil, mavi.
Bana
Çok güzel. Burada çok güzel oyuncaklar var. Burada da renkli.
ben buraya aldım, taşıyorum.
Hadi gel takalım.
Dişçi, dişçi sokuyor.
Aa, burada da maymuncuk var. Burada da mutfak eşyaları. Ne güzel. Burada bir tane daha maymun var.
Benim elim dolu.
Burada da legolar. Elin dolu mu?
İnşaat.
Kepçe.